Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda sayısal değişkenlerin normalite testlerini anlatmaya çalışacağım. Sayısal değişkenlerin nasıl dağıldığını, normal mi dağıldığını, anormal mi dağıldığını test etmenin yollarından bahsedeceğim. Bu çok önemli. Bir sayısal değişkenin normal dağılıp dağılmadığını bilmek test seçimini belirleyen en önemli öğedir. Bundan sonraki videolarda daha ayrıntılı göreceğiz. Değişken normal dağılıyorsa genelde parametrik testler tercih edilirken Student T, Paired T, ANOVA gibi anormal dağılanlarda, yani normal dağılmayanlarda tercih edilecek testler de non-parametrik testler olarak bilinir. Bunlar da Mann-Whitney U, Wilcoxon işaret testi, Kruskal-Wallis gibi testler seçilir. Bu nedenle sayısal değişkenlerin dağılım tipini bilmek çok önemli. Bunu tespit etmenin üç yolu var. İlk ikisi subjektif metotlardır. Ama üçüncüsü analitik testlere dayalı metotlar olduğu için objektif metotlardır. İlki histogram eğrisi dediğimiz, yani çan eğrisine ne kadar benzediğini tespit etmeye yarayan bir şekil. Bir diğeri de olasılık eğrilerini yorumlamaya dayalı testimiz mevcut ve son olarak da Kolmogorov-Smirnov testi adı verilen, yine bazı özel durumlarda Lilliefors testi veya Shapiro-Wilks testi denilen testlerle objektif bir şekilde sayısal değişken nasıl dağıldığı test edilebilir. Şimdi histogram eğrisiyle başlayabiliriz. Burada G F R, B N P ve C R P sayısal değişkenler. Bunların dağılımını mutlaka tespit etmemiz lazım. Histogram eğrisiyle başlayalım. Nasıl çizdiriyoruz histogram eğrisini? Analize giriyoruz. Yine deskriptif statistik. Frekans diyoruz. Buradan diyabet ve nefropati geri atıyorum. Bunlar kategorik değişken. G F R, B N P ve C R P için hatırlarsınız tanımlayıcı istatistikleri nasıl yaptığımızı bir önceki videoda anlatmıştım. Histogram eğrisini çizmek için arkadaşlar Charts'tan gidiyoruz. Histogramı tıklayıp normal curve ile birlikte göstermesini istiyoruz. Şimdi OK diyorum. Daha önceki tanımlayıcı istatistik verilerini de girmiştim. Buradan daha kolay görebiliriz. Evet. Buradan G F R'nin dağılım paternini kabaca görebiliyoruz. Bakın G F R'nin değerleri sıralanmış, curve'ü çizilmiş. G F R'nin çizilen curve'ü çan eğrisine çok benzer bir eğri. Bu bize G F R'nin normal dağıldığını gösteriyor. Eğer bu çan eğrisi sağa dayalı olsaydı veya sola dayalı olsaydı ya da çok dik olsaydı ya da çok basık olsaydı bunun anormal dağıldığını subjektif bir şekilde söyleyebilirdik. Ama şu çan eğrisiyle G F R'nin normal dağıldığını söyleyebiliriz.
B N P'ye bakıyoruz. B N P verileri daha çok sola dayalı. Yani tipik bir çan eğrisi görünümü yok. Sola dayalı bir eğri var. Bu da bize B N P'nin anormal dağıldığını gösteriyor. Yine C R P'de daha çok sola dayalı bir çan eğrisine sahip. Tipik bir çan eğrisi değil. Bu da bize C R P'nin normal dağılmadığını gösterir. Buradan çıktıktan sonra evet. İkinci metodumuz olasılık eğrileri. Normal olasılık eğrileri. Yine bunu da nereden çizdirebiliriz? Descriptive Statistics'ten ister P P plot, probability probability plot, isterseniz Q Q plot aynı eğrileri verecektir. Q Q plot'tan girelim. Yine variables kısmına B N P, C R P ve G F R'yi atıyoruz arkadaşlar. OK dedikten sonra evet bize bir takım şekiller verecektir. Bunları nasıl yorumlayacağız? Şimdi ilk verdiği eğri Q Q normal Q Q plot eğrisi. Hemen alt tarafta detrended normal Q Q eğrisini verir. C R P için de benzer. G F R için de benzer. Şimdi dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Normal Q Q plot eğrisinde diagonal hatta çizilen bir eğrimiz mevcut. Veriler bu eğri etrafında düzenli bir şekilde, eğriye paralel bir şekilde aynı eksen üzerinde bu şekilde dağılıyorsa genelde normal dağıldığı kabul edilir. Ama bir C R P'ye bakın. C R P lineer eğriyle paralel veya lineer eğriyle aynı hat üzerinde değil de daha farklı bir patern çizmiş. Bu durumda C R P'nin normal dağılmadığını söyleyebiliriz. Yine B N P'de de aynı şekilde lineer eğriyle beraber veya lineer eğriyle aynı hat üzerinde değil de farklı bir patern çizdiğini görüyorsunuz. Bu durumda yine B N P'nin normal dağılmadığını söyleyebiliriz. İkinci grafiğimiz normal Q Q plot yerine detrended Q Q plot. Burada da genelde şöyle yorumlanır. Sıfır çizgisi etrafında dağınık bir şekilde yerleşen verilerin normal dağıldığı kabul edilir. Mesela G F R'den bakabiliriz. G F R normal dağılım paternine sahip gibi. Evet. Dikkat ederseniz zikzak şeklinde sıfır çizgisinin etrafında dağılan bir patern görüyoruz. Bu G F R'nin normal dağıldığını bize gösteriyor. Ama mesela buradan C R P'ye bakarsanız C R P'nin detrended eğrisinin sıfır çizgisinin etrafında dağınık bir şekilde dağılmadığını ve belli bir paterne sahip olduğunu görüyorsunuz. Bu da normal dağılmadığının bir göstergesi. Aynı grafik B N P için de geçerli. Sıfır eğrisinin etrafında dağınık bir şekilde dağılmamış. Aksine belli bir patern çizdiği için B N P'nin normal dağılmadığını varsayabiliriz. Tabi bunlar vizüel değerlendirmeler, aslında objektif değerlendirme objektif testlerle yapılır. En çok tercih edileni Kolmogorov-Smirnov testi ama örneklem hacmi otuzun altındaysa Shapiro-Wilks veya Lilliefors testinin tercih edilmesi öneriliyor. Bizim örneklem hacmi otuzdan çok fazla olduğu için Kolmogorov-Smirnov testini test edebiliriz. Bunun için de arkadaşlar yine analizden non-parametrik test one sample seçilir. G F R, B N P ve C R P'yi test edeceğiz. Evet. Burada yine Kolmogorov-Smirnov testi dikkat ederseniz bir significance yani P değeri. S P S S'te significance görürseniz bunun önemlilik yani P değeri anlamına geldiğini unutmayın. Bu da P değeridir. Genelde şöyle yorumlanır. P değeri sıfır nokta sıfır beşin üzerinde ise bunun normal dağıldığı varsayılır. P değeri sıfır nokta sıfır beşin altındaysa bunun normal dağılmadığı varsayılır. Buradan da görüyorsunuz G F R P değeri anlamsız olduğu için normal dağılıyor kabul edilir. B N P ve C R P'nin P değerleri anlamlı olduğu için anormal dağıldığı kabul edilir. Peki örneklem hacmimizin otuzun altında olduğunu varsayalım. Bu durumda Kolmogorov-Smirnov yerine Shapiro-Wilks veya Lilliefors testinin tercih edilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bu durumda e, analiz şöyle yapıyoruz. Descriptive Statistics Explore'ye gidiyoruz. Evet, test etmek istediğimiz değişkenleri B N P, C R P ve G F R'yi dependent liste atıyoruz. Plot kısmından histogram ve normality plot with testi tıklıyoruz. OK diyoruz. Evet, tanımlayıcı istatistik verileri. Tanımlayıcı istatistik verilerin altında arkadaşlar dikkat ederseniz Kolmogorov-Smirnov A denilen Lilliefors testi verileri ve yan tarafta da Shapiro-Wilks verilerini görüyorsunuz. Yine significance yazan kısım yani P değeri bizim için önemli. P değeri sıfır nokta sıfır beşin altında ise normal dağılmadığı, anormal dağıldığı kabul edilmeli. İki test için de aynı şey geçerli. Tabi burada örneklem hacmimiz otuzun üzerinde olduğu için buradaki P değerlerinin herhangi bir güvenilirliği yok. Bunlar sadece örneklem hacmi otuzun altındaysa kullanılmalıdır. Özet olarak sayısal değişkenlerin dağılımının test edilmesi istatistiğin çok önemli bir basamağıdır. Analize başlamadan önce mutlaka tüm veriler, sayısal veriler dağılım açısından test edilmelidir. Normal dağılanlar kendine uygun testlerle, yine normal dağılmayanlar daha farklı testlerle test edilmelidir.